55 saniyede bugün Samsun'da ne oldu? Son günlerde Samsun gündeminin en çok konuştuğu olayların başında gelen CHP seçimlerindeki kavga ile ilgili bir kişi beyin kanaması geçirerek ağır yaralanmıştı. Samsun Emniyeti tarafından gerçekleşen olaylarla ilgili bugün gözaltına alınan iki kardeş çıkarıldığı nöbetçi mahkemeye ifade verdikten sonra tutuklanarak cezaevine gönderildi. İlkadım ilçesinde bulunan adliyenin önünde meydana gelen kazada 4. hat dolmuşu bir kamyona arkadan çarptı. Dolmuşun içindeki 4 kişi yaralanarak hastaneye kaldırılırken polis kazayla ilgili inceleme başlattı. Terme ilçesinde Mustafa Peçe isimli bir vatandaş sokak lambasının ampulünün bozulduğunu fark etti. Değiştirmek için direğe çıktıktan sonra dengesini kaybederek yere düşen 39 yaşındaki vatandaş olay yerinde hayatını kaybetti. Türkiye'nin en mutsuz şehirleri arasında 5. sırada yer aldığı söylenen Samsun'un sokaklarına indik ve vatandaşlara gerçekten mutsuz musunuz diye sorduğumuz röportajımızı da profilden izleyebilirsiniz.
Parası olmayan mutsuzdur.